Onun klavyemiz gelmiş, açalım. Açsana lan Buğra, ben açamıyorum tekrardan. Dur elleme. Note bak. Böyle bir şey çıktı içinden.
Kablosu takılı arkadaşlar.
Burası.
Arkasından. Arkadaşlar bundan eskiden bizde vardı. Kırıldı.
Koy buraya.
Boktan bir şey.
Tamam, böyle bir şey.
Kutu boktan bir şey.
Bak böyle arkadaşlar.
Arda. Kutu boktan bir şey.
Çıkartsana.
Kapanmıyor. Bir şey.
Böyle. Tuşla.
Size şarkı yazıyorum.
Ya boş ver.
Oo, crazy.
Arkadaşlar kutu açılımı bu kadardı. Kutu açılımı.
Aşırı lafla.
Şöyle göstereyim size.
O şey crazy. Aşırı lafla.
Böyle. Böyle bir klavyemiz var.
Arda onu da anlatsana.
Kardeşim. Böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kutuyu koy öyle bir batırayım. Çok güzel olmuş.
Videoyu kapattıktan sonra biz takacağız zaten.
Kesin 1000 lira vardır.
Evet.
Burak kamerayı tutsana. Bana doğru değil ama. Tutuyorum. Beni çekme. Döverim.
Ev gezimi yapalım mı arkadaşlar?
Hayır.
Like atarsanız ev gezimi de yaparız.
Evet, onu da yaparız.
Arkadaşlar saklambaç videosu için 3 like kaldı.
<laughs> 3 like kaldı. Hayır, bir abone kaldı.
Bir abone kaldı.
Bu kadardı arkadaşlar.
Top videosu yayın.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunlara video gelmesi istiyorsanız abone ve like atın bak.
Ya Burak git.
Abone ve like atın bak. Abone ve like. Abone ve like. Abone ve like.